Merhaba YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ikinci el ucuz ve pahalı araba karşılaştıracağız.
Evet.
Yani ucuz ikinci el, pahalı ikinci el araba karşılaştıracağız.
Yeah. Videoya başlayalım ya direkt.
Yani ucuz benim araba zaten.
Çok
Pahalı da abimin arabası yani.
da uzatmaya gerek yok. Videoda anlatırız zaten.
Yani köşeye döndü demeyin yani, biz şu an arabayı çaldık sayılır yani. Öyle çekiyoruz videoyu. Neyse hadi gel birinci arabamıza geçelim.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar arabamız bu işte, yani bu benim arabam zaten. Yani Belçika piyasasında bu araba ikinci el olarak, yani kilometresini de sayarsak 2000-3000 euroya bulursun. Yani şu an kilometresi 60 binde ama arabada biraz bozukluk var yani. <laughs> Neyse göster yine de 60 binde duruyor kilometresi. 60.900 700 60 bin işte. Burası Ford, Amerikan arabası. Çok sağlam araba. Yani bu arabadan memnunum hocam. 1600'lük motoru var. Benzinli. Yani benzinliyi kimseye tavsiye etmem, çok yakıyor. Yani tek şikayetim arabadan çok yakması, yoksa yine iyi gidiyor. Bir de biraz tır gibi dönüyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Neyse gel biraz arabanın sürüşünü gösterelim hocam. Bak gördün mü, bir tık daha açıldı araba. Hocam vites topuyla böyle oynuyorsun.
Göster oğlum.
Şöyle. Hocam bekle, debriyaja basmamışım.
İşte bir. Oyna baba oyna.
Şöyle biraz arabayla oynuyorsun arkadaşlar. Neyse hadi. Araba biraz kirli dışından ama dışa bakmayacaksın, içe bakacaksın.
Baba başka şeyler.
İnsanlarda da öyle, dışa bakmayacaksın, iç güzelliğe bakacaksın.
Konuş baba konuş. Videoda Sanki baba yine fena gitmiyor lan.
<laughs> Çaktırma. Sanki baba kendimi şöyle hareket ediyorum sanki 300 kilometreyle gidiyoruz da. Sanki baba neyse araba bu baba. Arabada ne anlatayım hocam? Kliması var, şeysi var. Yani bir drift atayım mı?
Ne var burada?
Ben burada radyo 1990'da kalma.
Radyo var.
He. Bir de araba 2003 model. Yani 2003 benden bir yaş daha küçük.
Ford Fiesta.
Antikaya girecek.
Araba benden.
Antikaya girecek yani, az kaldı hocam. Ama işte hocam imkan bu. Şu an bu arabayı sürüyoruz. Yani gelecekte daha iyi araba süreceğiz yani. O kesin. Ama şu an idarelik bu yani. Neyse ne yapıyoruz? Arabayı sıfırdan 100'e kadar bir test edelim.
Sürüşü nasıl?
Sürüş iyi de buraya araba giremiyor. Ben niye buraya döndüm? Diyorum ya, sürüşü sadece direksiyonu biraz ağır.
Sür.
Sıfırdan 100'e kadar yapalım mı şimdi? Hocam şimdi burada kronometreyi açtım. 100 kilometreye bakalım kaç saniyede ulaşacağız. Yani oraya bastığım an uçacağım. Neyse. Vites hazırda tutayım. Bastığım an 3, 2, 1. Ananı avradını. <laughs> Yüzü göremedim.
Fark etti baba.
85 falan gördüm ayrıca. O da bir telefonla böyle tutuyorum, bir telefonla kronometreyi takip edeyim derken duvara toslayacaktım ha. 95'i gördüğümde ya da 90'ı gördüğümde 11 saniye falan diyordu. Hocam biraz arabayı bize anlat. Besle.
Anlatayım baba. Sonuçta araba spesyalist var burada.
Ekspertiz
Kapılara bakalım baba.
Kapı kapı yani. Biraz ses yapıyor da.
Kapının <laughs> sesini alsana.
O içinde de var baba.
Yani kapı yepyeni hocam.
Sakin. <laughs> Sakin ama bu özel tasarım olduğu için öyle.
Hocam arabanın markası Focus.
Bagajı açayım mı? Bagajı açayım mı? Ne var içinde?
Aç baba.
Türk bayrağı var. İşte benim oğlum.
Ne yapalım, bunu buraya asalım.
Sakin baba, asas.
Millet görsün bizi.
Başka ne var? Plaka milaka. Bagaj kapasitesi kaç baba? Kaç litre?
Neyi?
400 kapasite baba.
Hocam kapısı da ben ne bileyim.
Ama ben ne bileyim baba.
Hocam güneşte çok güzel parlıyorsun.
Ehliyetim bile yok. Yemin et. Arkaya bakalım baba.
Hocam bu kapı da gıcırtıyor.
Baba o özel tasarım olduğu için gıcırtı yapması lazım.
Brabus mu diyorsun hocam?
<laughs> Brabus baba.
Brabus. Ford Brabus.
İşte benim oğlum.
Arkaya bakalım biraz. Güzel mi hocam?
Bekle benim ayak şey var mı? Var baba, mesafe var yani. Güzel rahat oturabiliyorsun ya. Baba bekle, burada bir şey gördüm ben.
Hocam ben orada bir güzel bir parfüm gördüm.
Adam parayı bulmuş ya, 1 million ha.
Oh. Hocam bir dur dur dur. 100 euro. Sakın benim değil zaten. Kullan gitsin. Sık baba.
Sen de sıkma.
Oo.
Yani arkası böyle baba. Daha çok fena kokuyor baba.
Hocam çok sağlam kokuyor.
Daha ne anlatayım baba?
Hocam yani bu kadar yani. Bir de şöyle.
He, cam.
Otomatik değil yani hocam. Milattan kalma.
Manuel şey var.
Emanuel.
Sakin baba. Carlos.
Neyse baba araba bu yani hocam.
Böyle baba, araba bu yani.
Jantlar bu yani. Jantlar da güzel.
Neyi anlatayım yani? Dışından bakınca güzel yani. Ford Fiesta. Daha ne istiyorsun?
İşini görür hocam.
Yani lastiklere bir bakayım istiyorsan.
Uf.
Çok iyi. Bu araba temiz. Tamam baba, böyle yani.
Bir sonraki arabaya geçelim baba, hadi gel. Pahalı arabamıza geçelim. Uuu.
Geçelim bu. Sakin ol. Çok yakıştı hocam.
İşte arkadaşlar şu an pahalı arabamıza bindik. Yani ikinci elin pahalı arabasına bindik. Yani bu BMW 318d dizel araba. Yani bir 150 PK var diye umuyorum. Yani öyle biliyorum. Yani hocam sportu var, ekonomik modu var. Şu an konfortta sürüyoruz. Yani bir de Bluetooth'u var. Yani şu an istersem şarkı açabilirim. Yani, wow, wow. <laughs> Yani ama burada öyle bir piyasa yapmıyoruz hocam. Çarşıdan gezip camları aşağı indirip hav hav diye şarkı açmıyoruz.
Tofaş piyasası yapsana.
Sakin ol, aç, bağlam hocam. Bir Tofaş piyasası yapalım. Biraz gavurlar şey piyasası görsün yani. Level C5. <laughs> Hocam işte otomatik araba çok güzel. Yani çok rahat. Yani uzun yola gidersem ben bununla giderim hocam. Yani manuelle uzun yola çıkılmaz. Çok kafa ağrıtıyor hocam. Ama bu güzel hocam. Ben bunu beğendim bak. Direksiyonu çok hafif. Hatta şeysi bile var. Kilometresi otomatik yani. Mesela şöyle basıyorum. 50 ile mi gitmek istiyorum? Buraya basıyorum. Otomatik kendisi gidiyor bak. Şu an 50'ye ayarladım. Bak cruise control.
Oo.
52 ile gidiyorum şu an. Bak ayaklarımı çektim pedalden. Şu an kendisi gidiyor hocam. Bak şurada yazıyor, cruise control yazıyor. Şu an ayaklarıma bak zaten. Şu an basmıyorum. Hiçbir şeye basmıyorum. Gidiyor işte hocam. Yani araba dediğim bu yani. Çok rahat. Kliması da doğru düzgün çalışıyor. Ben kendi arabamda <laughs> soğuğu açıyorum, sıcak çıkıyor. Yani güzel araba hocam. Gel biraz sen de sür.
Yok baba, ben bunu süremem. Beni o riske sokamaz.
Hocam gel sür. Biraz o deneyimi yaşa.
Baba boş bir yer parkını bul. Park yeri bul, orada 2 metre sürerim.
Hocam abartma. Alt üstü gaza basacaksın. Yani otomatik araba hocam.
E nasıl duracağım?
Fren var daha solunda.
Fren?
Yani bunda şey yok yani, debriyaj yok. Sadece fren bile gaz var. Frene basıyorsun, bıraktığın an araba gidiyor.
Baba araba senin de değil. Yok baba, ben süremem.
Sakın araba benim de değil de yani yapacak bir şey yok. Tenha bir yerde. <laughs> Tenha bir yerde sürdürteyim sana.
Ne diyorsun hacı?
<laughs> Sakin baba.
O da çok fucked up.
Yani biraz sür yani arabayı hocam.
DNA bir yerde süreyim baba.
Yoksa duvara falan bir yere çarparsan yani çok fena olur hocam. Şu an borca girmek istemiyorum. Yani araba bu hocam, güzel araba. Arkadaşlar bak bir de bu arabaya biniyorsan şu gözlüğü giyeceksin hocam.
İşte benim oğlum bak. İşte bu.
Yani fark olacak hocam. Yani Ford'la BMW arasındaki geçişi bileceksin. Bir de kol saati yok mu? Ha, burada da kol saati var hocam.
Ama bu arabayı binince direkt otomatik geliyor bu saat.
Şöyle çıkaracaksın hocam bak arabayı.
İşte bu baba.
Direksiyonu biraz tutacağım, duvara toslayacağım şimdi. Anam karşına araba geliyor.
Tamam baba, tamam.
Çıkarmaya gerek yok hocam. Alt üstü bir araba yani. Ama güzel araba hocam. Şu an benim Ford'a geçesim yok yani. Benim burada kalmak istiyorum. Yani bu arabayı sürmek istiyorum yani hocam.
Bunun Türkiye piyasası kaç para?
Yani Türkiye piyasasını bak he fiyatını söylemedim.
Burada kaç para?
Burada yani kilometresi 120 binde bir ortalama 15 bin euro olabilir. Yani ikinci el fiyatı.
1000 euro. Türkiye'de kaç yapıyor?
15 bin euro Türkiye hesapla hocam.
Çarpı 45.
675 bin TL yapıyor. Bayağı pahalı. Ama Türkiye'de normalde daha pahalı olabilir. Çünkü arabalar bayağı pahalı olabilir. Ama işte araba hocam bu. Yani daha fazla anlatmaya gerek yok yani. Bir de sporta koyalım hocam. 100'e kadar bir çıkalım. Ne dersin? Çıkalım ama.
Çıkalım mı?
Bakalım bu düz yolu 100 kilometre yapabileceğiz mi? Sen şuraya çek hocam.
Tamam ben. 3, 2, 1.
Hazır mısın?
Tamam tamam. Hacı tamam, dur dur dur.
Tamam, kaç saniye?
Bilmiyorum baba.
Kapatamadın mı kronometreyi?
Yok baba, kapatamadım.
Hocam nasıl kapatamadın la kronometreyi?
Baba kapatamadım. Duvara gireceksin diye.
La yok. Bekle yeniden dönüşünü yapalım. Kendim vitesle 100'e çıkmaya çalışıyorum. Yani Akın takip etmedi. Korktu duvara gireceğimize.
Ama çok yakında öleceksin ağzıma sıçtı.
Sakin ol, bana güveneceksin.
3, 2, 1.
Çok erken kalktım hocam ya.
Tamam. Altıma sıçtı.
Kaç saniye?
10.
10 saniye.
10 saniye. Ne sağlam baba.
İdare eder hocam. Bence güzel hocam 10 saniye.
Baba iyi.
Ama ben iyi kalkamadığım için bence onu bir 9 saniye yapalım. Neyse 10 saniye yap. İçini dışını gösterelim hocam.
Baba bu da var.
He, arka kamerası var hocam. Arka kamerası güzel. Arabamızı detaylı gösterelim değil mi? Böyle bir yakışıklı yok ya. Araba yakışıklı. <laughs>
Sakin baba. Bak koltuklar çok rahat.
Sakin ol, hepsi deri hocam.
Onu direkt fark ediyorsun zaten. İşte.
Şöyle ellerini bir koy bakalım direksiyona.
Baba koltuklar rahat. Onu direkt oturunca anlıyorsun zaten.
Şu an daha yine arabayı anlatıyordu Akın. Arkamıza bir araba geldi yani yolu kapattığımız için. Hani 2 saattir araba gelmiyor.
Baba zaten girilmeyen yol.
Tam anlatırken bizi buldu.
Oradan nasıl çıktı onu ben de anlamadım.
Neyse şu an başka bir yere gidiyoruz. Orada arabayı devam anlatacağız. Ondan sonra zaten Akın da biraz sürer.
Bir de dışını çektik mi? Çekmedik mi?
Dışını daha çekmedik. Onu da yaparız. Ondan sonra zaten videonun sonunu yavaş yavaş yaparız zaten.
Yani.
Neyse oraya doğru bir geçelim. Ondan sonra bakarız. Sürmen lazım hocam. Az sonra sür hocam biraz.
Yok baba ben süremem.
Hocam sür. Süreceksin.
Baba araba senin olsa tamam sürerdim de. Araba Hasan abinin olduğu için şimdi.
Mantıklı. Benim de değil yani.
Duvara toslayınca ki... Yok baba yok yok yok.
İkimizi alıp dövecek daha ama yapacak bir şey yok.
Yok yok.
Ama öyle bir şey olmayacak daha. Alt üstü biraz süreceksin daha. Bir şey olmaz.
Baba o riske giremem. Ehliyet bile yok.
Ehliyet de yok da. Ehliyet olsa neyse ama ehliyetin de yok.
İşte.
Hocam yani 20 yaşına giriyorsun, bir zahmet de ehliyetini al hocam.
Sakin ol, uğraşıyoruz.
Zamanı geldi hocam.
Alacağız baba alacağız. Zamanı geliyor.
Sakin ol, mantıklı risk yapar.
En son içine baktıydık değil mi?
Bakıyoruz baba.
Bakıyorduk. Tamam gel devam bakalım o zaman.
Bak hocam bak.
Sakin baba hala ne anlatacağımı bilmiyorum. Bu açılıyor mu?
Açılıyor hocam.
Nasıl açılıyor bu?
Çek yukarı kaldır.
He.
Oo, parfüm de var. Hocam.
Baba kullanmasak olmaz.
Hocam kullanacaksın. Parfüm buldun mu kullanacaksın hocam. Bu erkeklerin kuralı hocam.
İstiyor musun?
Bakayım. Oo, belki az sonra bir tek çık.
Sadece Hasan abi görürse zor.
Sakın ama abartma hocam, bir şey olmaz.
Tamam baba.
Arkaya geç hocam. Arkası nasıl?
Mantıklı.
Evet.
Arka alanına bakalım. Bacaklar iyi mi? Oturuyor mu? Vay baba. Bayağı yer var. Ama boy 1.75 olduğundan bilmiyorum.
Bayağı
1.80'lik insan oturabilir mi? 1.90.
oturur hocam.
Oturur baba.
Oturur da biraz koltuğu öne çekmen lazım bana.
Bu ne baba?
Orada ne var? Klima falan var işte.
Mantıklı. Şimdi dışına bakalım baba. İçine baktık. Deri koltuk güzel bize.
Hocam akşamları arabanın içi ışık veriyor. Ama şu an akşam olmadığı için var baba, var.
Oo var mı? On God. Ledlicht var mı?
Var.
Ne diyorsun? Sakin baba, o çok güzel detay.
Bagajı aç baba. Aç baba bagaj.
Sakin şimdi bagajda altıma sıçtım. Otomatikmiş.
Bagaj büyük hocam yani bagaj.
Bagajı bayağı büyük ha.
Yani 4-5 valiz girer yani hocam. Bavul girer.
Sakin ama bagajı büyük. Güzel. Rezerve wheel var mı?
Vardır.
Lastik.
Var. Güzel.
Yes.
O jantları göster hocam. Jantları getir.
Jantlar fena baba.
Jantlar güzel hocam.
Hay senin tren gibi var ya.
Güzel baba güzel.
Hocam sana böyle bir araba çekmek lazım. Ne diyorsun?
Sakin baba, biraz bir büyüyelim. O yüzden o zaman şey yaparız.
Mantıklı bir de ne diyor burada?
Luxury. Sakin ama bunda da bir lastik kontrol yaptık.
Yap. Sağlam işte.
Çok iyi. Park sensörü var değil mi?
Var baba var. Niye olmasın?
Geri geri kamera da var. Geri görüş bilmiyorum. Şu ışıklara bir baksana. Abo.
Oo.
Jaguar'a benziyor ha.
Sakin ol.
Panter.
Neyse baba gir. Sür biraz hocam.
Yok baba ben süremem.
Sür.
Yok.
Yapar.
Süreyim mi?
Sür baba sür.
Yok.
Sür. Neyse şu an Akın'ın sırası. Akın'ın ehliyeti yok ama yine de sürdüreceğiz.
İsa bana araba sürmeyi öğretecek.
İnşallah duvara toslamayız.
Baba çok sağlam oturuyor.
Bak şu an otomatikte bu. Şu an P'de duruyor. Ayağını frene koy. Tamam.
Tamam.
Sol ayağınla bir şey yapmıyor. Sadece sağ ayağınla.
Oh God.
Sonra ne yapıyorsun?
Dayı beni strese sokuyorsun araba be.
Strese girme hocam. Şimdi şurada şey var, kilit var. O kilide basıp arkaya çekiyorum vites topuğunu.
E bu?
Mesela el frenini çek. Tamam, indirdim el frenini. Şimdi o bas oraya, D'ye çek. Şimdi D'de, tamam mı? Bakayım.
Dayı altıma sıçtım var mı?
Bak hocam şu an D'de. Şu an ayağını frenden bırakırsan gidiyor.
Gidiyor bile.
Gidiyor. Sonra gon gaza basıyorsun. Ya gon gaza basıyorsun. Şimdi sadece gaza basacağım. İşte benim oğlum. İşte bu hocam.
Baba çok fena sürüyor.
Sakin baba.
Bağımlılık yapar bu hacı.
Sola gir.
Buradan mı?
Yok yok on düz düz. Sokağın sonuna kadar git.
Baba bu bağımlılık yapar ha. Çok fena sürüyor.
Sakin yapar da şu an sadece yavaş gidiyorsun.
Şuradan.
Neyse parka gir, parka gir. Frene basacaksın ama unutma. Freni bırakma. Freni tut. Tamam. Şimdi ileri al. N'ye al. Nötral al. Yok. Tamam. Bakayım. Yok.
Değeri duruyor.
Kilide basma, kilide basma. Sadece ön al. Ya. Neye bırak.
Hı.
Şimdi P'ye bas. P'ye bas.
Bey nerede? Ha.
P burada. Tamam. Şimdi el frenini çek. İşte benim oğlum.
Yaptık mı?
Yaptım. Şimdi el frenini çek.
Ne diyor? Ne diyorsun hacı?
Freni çek. Tamam.
Tamam.
Şimdi araba durdu.
Baba beni strese soktun ya.
İşte yaptı.
Ne diyorsun?
Adam ehliyetsiz otomatik araba sürdü.
Baba otomatik çok kolaymış ya.
Sakin ol. Sağlam yine güzel. Ne diyorum baba, güzel mi araba?
Baba çok iyi sürüyor.
Sakin ol.
Hiç.
Ford'a ne veriyorsun, buna ne veriyorsun?
Saygı Ford.
10 üzerinden.
Baba bununla kıyaslarsan harbiden Ford 2, bu da 10 yani.
Abartma hocam. 10, 10, 10 dedim böyle bir Ferrari hocam.
Yok Ford'la kıyaslıyor muyum?
Ha, mantıklı hocam.
Yoksa K klasıyla kıyaslasan 0 vereceğim Ford'a.
Ben Ford'a 5 veriyorum. Buna bir 7,5 veririm. Neyse hocam, video bu kadardı.
Güzel video oldu.
Neyse arkadaşlar, bilmiyorum sesim geliyor mu gelmiyor mu da. Videomuz bu kadardı. Video beğendiyseniz aşağıda belirtmeyi unutmayın. Tabii ki bir like atın ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.